Er, er mi olacaksın? Polis mi olmak
Ya
Sözleşmeli er,
istiyordun ha?
sır
sözleşmeli er.
Sözleşmeler olabiliyordu değil mi?
yani Fulya abla hani tamam benim davamı şimdi tamam benim davamı tamam benim davamı çekiyorsa hani ondan ne istiyor?
E, o yüzden tamam senin, senin davanı çeksinler, Tuğba'nınkini at.
Ondan ki davasına çeksin.
Tamam şimdi onların derdine de düşmeyi ver.
Niye çekeceğim oğlum?
Önce de sen kendini düşün.
Sana ne?
Ya onu anlayamıyorum işte ben.
Onlardan sana ne ya?
Evet.
Yani senin hayatınla ilgili bir şey söz konusu anlattığına göre. Baban diyor gel ben bundan vazgeçeyim diyor. Şimdi sen önce bir kendi konunu hallet. Ondan sonraki konu zaten kendiliğinden hallolur.
Tamam kız da diyor, Tuğba da diyor.
Evet.
Severek diyor ayrılacağız diyor.
Şimdi
Tamam Tuğba'nınkini de
Hülya Hanım,
Önce kendini kurtar oğlum.
çekmesinler.
Önce kendini kurtar.
diyorum ki ben buna, oğlum yanıma gel,
Evet.
Hı hı.
özür dile, benden değil. Eniştelerinden, ablalarından, annesinden özür dilesin. Ben her şeyi kabul ederim.
Ama şimdi ama şimdi Ramazan da aslında bir erkek olarak eşini hani aa ben benim
Ya ben zaten annemden zaten özür dilemişim zaten. Dün ben zaten ablamgille konuşmuşum zaten.
Savcılığa giderim.
üzerimden suç kalksın da eşim şey olmasın demiyor.
Ramazan al. Tuğba geldi.
Onu da korumak istiyor.
Buraya oturtalım yalnız.
Akşamından halayan oğlu seninle bir saat konuşmuş,
Diyor. Oraya yanına otur.
Gel canım gel.
bir saat.
Heh.
Tamam abi demişsin, gelirim demişsin.
Otur. Biz oradan şey yapalım.
Hayır gelirim demedim. Dün ben Erbakan amcamla konuştum.
Ben geçeyim mi?
Erbakan amcam diyor ki sen diyor yolunu diyor çizmişsin diyor.
Ona sahip.
Beti benze atmış Tuğba.
Fulya abla.
Sağ orada.
Erbakan amcam diyor ki sen diyor yolunu çizmişsin diyor. Biz sana oğlum çık gel desek biliyor sen diyor gelmezsin diyor. Adam gibi bunu biliyoruz diyor. Ben dün Erbakan, Erbakan amcamla bir, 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 bir saat konuştum ben.
Peki ne der bakan amcan, gel oğlum işin de hazır, aşın da hazırdı değil mi sana?
Dedi. Ben de dedim ki ben de dedim ki abi dedim.
He? Senin iş aramana gerek yok ki, para aramana gerek yok ki oğlum senin.
Sen
Ya ben zaten iş
Senin işe
zengin bir adam.
aramıyorum ki zaten.
ihtiyacın yok ya.
Ben para aramıyorum ki zaten.
Zengin bir adam.
Abi iş yapıyor benim yeğenlerim ha baba.
Bu arada Tuğba, Tuğba çok bak İzzet abi dur bir, Tuğba bayağı kötü bak. Kendini sıkıyor.
Ne oldu sen titriyorsun hala. Titriyor çok kötü.
Rengi daha da sararmış.
Evet.
Tuğba söyle.
Üzülüyor.
İnşaatın kırıntısını, çivisini toplasan senin çalışmana ihtiyaç yok.
Ne durumdasın? Dur. Ay.
Ay.
Sinirleniyor musun? Hmm.
Abi artık saygı mı duyacağız? Yani duyacağız.
Ramazan'dan da ayrılmak istemiyor işte.
Ne yapacağız? İnsanlar birbirinden ayrılmak istemiyor İzzet. Yani resmen içli içli ağlıyor.
Ay.
Tamam sen davandan vazgeçmek gerekirse benim askeriyim de yansın, hiç umurumda değil abla gerçekten. Yani gerekirse benim askeriyim de yansın.
O zaman
Sınava da, sınava da girmeyeyim.
Ay.
he,
Gerekirse kaybetsinler. Gel bunu içimden gelerek söylüyorum. Niye söylüyorum tamam mı? Senin davandan vazgeçme.
geç.
Ben de Kayseri'ye gittiğim zaman H T gireceğim. Girdiğim zaman seni savcılığa suçlusuna bulunacağım.
Tamam bulun.
Ay.
Bulun.
Vallahi bulunacağım, billahi bulunacağım.
Yaklaş.
Tamam.
Tamam.
Şimdi şu anda izleniyorsunuz zaten oğlum. Cimer izliyor sizi.
Tamam. Buradan sayı cumu, buradan sayı Kayseri savcılığına sesleniyorum.
Sağ şey, sosyal hizmetler izliyor. Benim korkum yok. Alnım açık.
Benim alnım açık.
Benim alnım açık. Göksümü gererek geziyorum ben.
Ramazan, yani sen istikbalinden vazgeçeceksin Tuğba'nın gözyaşları için, öyle mi?
Ben istikbalim, ben her şeyimden vazgeçirim. Ben gerekirse abla fabrikada çalışırım. Gene gerekirse garsonumla devam ederim.
Dayanamadın mı onun öyle ağlamasına?
Yani isterse istikbalim,
Zaten Fulya Hanım beraber,
Ramazan.
istikbalim yansın abla.
beraber çalışıyoruz, beraber ekmeği paylaşıyoruz yani.
Orada bak hemen ağladı, bayıldı, kulağına bir şeydi, olanı geri dönderdi.
Ne dedi de kulağına İzzet abi? Bir
Anandan vaz mı geçiyorsun?
Anandan vaz mı geçiyorsun?
Ya ben annemden vazgeçmiyorum demedim, demiyorum ki.
Hayır, anneden vazgeçmek asla.
Ben, ben annemi zaten arayıp soruyorum abla. Dün konuştum.
Nerede arayıp sordun lan?
Ya dün konuştum, dün iki saat konuştum.
Allah'tan kork lan. Burada Hülya Hanım'ın yanında ne söz verdin? Anne seni arayacağım dedin. Beş ay bir tane telefonda aramadın. Allah'tan kork lan.
Dün ben söz vermedim abla.
Allah'tan kork ya.
Dün kendi isteğimle aradım annemi.
O kadının hakkını nasıl ödeyeceksin oğlum ya?
Dün isteğimi kendi iste dün, dün kendi isteğimle aradım annemi.
He? O kadının hakkını nasıl ödeyeceksin ya? Allah'tan kork ya.
Ramazan bir zahmet ara yani yayından sonra. Anneni zaten buraya ben bağladım. Be, Ağustos'tan sonra ilk defa sesini duydum.
Dün abla annemi aradım. Dedim ki anne dedim, bak kontürüm bitti dedim, beni arayabilir misin dedim.
Akşam da ara yani bir zahmet.
Annem tuttu kendi aradı.
E demek aranızda yakınlık oldu.
Yine beni, bak yine ben seslenmek istemiyorum.
Anneyle konuşurlar artık.
Özel numarayla yine beni ara diyorlar Savaş Hocam. Bak ben yine ağzım ses.
Ya ben aradım, ben ben arıyorum seni özel
Evet.
Niye özel numarayla arıyorsun?
numarayla. Numaramı sana vermek istemiyorum. Annemi annemi normal arıyorum.
Numaran var bende zaten.
Babamı ben özel özel arıyorum. Ben belki sana numaram düşmek istemiyorum be.
Ay çok ağlıyor. Tuğba sen ağlayınca ben kötü oluyorum ya.
Tuğba çok kötü oldu ama ya.
Tuğba. Ha? O ağladıkça yani bak bir insan bu kadar numaradan böyle de ağlamaz ki ya.
Ayrıl. Ya çok büyük bir bağ
Anne
Abla dün biz
kurmuşlar
biliyor musun?
ya abla dün vallahi ben...
aralarında.
Bir adam.
Çok yakın bir bağ
Değil mi hocam?
Anne bir bir çocuğun elini
kurmuşlar aralarında. Kopmak istemiyorlar.
Bağ değil ablam.
oyuncağını alırsın ya.
Ben onun korkusunu ben iyi biliyorum.
Dur İzzet abi dur. Dur.
Ya neden korkuyor?
Ne peki?
Tamam abla şurada ben söylüyorum.
Ne İzzet abi?
He?
Bana
Neyden korkuyor?
Şimdi ben Ramazan'dan davamı çekersem,
he.
Evet.
bu ne diyor? Bundan da davanı çek. Ben niye çekeceğim? Kendimi savunuyor, onu mu savunuyor o? Ben madem öyle ben hiç dava.
Bak ben sana ne diyorum?
Tekrar geleceğim, ben bir tane daha dava açacağım.
Davandan vazgeçme. Gerekse benim istikbalim de yansın. Hiç sıkıntı değil.
Tamam, tamam oğlum.
Ben gerekse ben gerekse garson, garson, yani garsonluk da yaparım.
Tamam, mesele yok. Anana konuş, bana konuşma o zaman.
Günlük altmış yetmiş lirada çalışırım.
Ama ö- önünde bir hayat var, öyle düşünme yani.
Anana konuş.
Hiç, hiç şey değil.
Tuğba, müsa Tuğba ne diyor peki?
Sadece o değil. Sorunları
Yaksın mı geleceğini, hayallerini? E sen dün e, dedin ki o bayrak inmeyecek dedin. Forma en benim büyük hayalim dedin.
Ha, gene öyle abla. Hayalim gene öyle.
E şimdi Tuğba böyle içli içli ağladığı için mi bir anda böyle sen de çıktın?
Ya abla hani o da ayrılmak istemiyor, ben de ayrılmak istemiyorum. E ortada babam var.
Yani
Yani hani babayım diyor, yapsın bir babalık.
Ne yapacağım?
Yapsın bir o bir babalık. Ya desin ki tamam desin, ben aradan çekiliyorum desin. Ne haliniz varsa görsün desin.
Ne yapacağım ben? Ben zaten aradan çekildim. Niye buraya çektin geri o zaman?
Ya sen aradan çekilmiyorsun ki. Sen köstebek gibi o her şeyi karıştırıyorsun ya.
Niye ayağıma kapandın o zaman? Niye ayağıma kapandın? Niye kapandın ayağıma? Delikanlı adam ayağa kapanmaz.
niye canım?
Kapanır mı elinizi öpeyim, konuşuyorum, söyleyin.
Onun delikanlılıkla alakası yok.
Ama babasını öpsün bir, sen de öptürmedin bir elini.
Kapanır ne var?
Bir öpseydi.
Öptürmem.
Sen sanki dört...
Ben ana baba bilmedik öptüreyim elimi.
Ama belki ondan sonra iyi olacaktı aranız.
Nimet abla, Nimet abla bir şey söyleyecek. Nimet abla.
Ben kendine diyorum dön bataklıktan çık kurtarayım diyorum.
Buyurun.
Daha sen bataklıktasın oğlum.
Ya benim nerem bataklık? Bende bataklık olan bir şey yok.
Ramazan neden sarıldın ona? İki gözyaşı dökmeyen ona niye sarıldın oğlum?
Bataklıktasın la.
O seni kullandığının için, onun için senden vazgeçmiyor. Seni maşa gibi kullanıyor oğlum, maşa gibi.
Yapma oğlum, dön evine.
Vallahi ni Nimet abla seninkiler kör kütük aşık, ben sana onu diyeyim.
Efendim.
Ya beni kim neyi kullanıyor?
Kör kütük aşık olmuşlar birbirlerine.
O aşık maşık değil, Hülya kurban olayım, aşık maşık değil. Aşık olsa karnını şişirip de oraya gelip de yalandan hamileyim deyip de yalanı ortaya çıkmaz.
Ya
Ama onu
Hülya Hanım, ben onun her şeyini
kilo
Ben şeker
dökmeyeyim ortalığa.
ama Nimet Hanım onun karnı şiş zaten.
Ha, ben buraya bir hafta getirdim, akşamına duruyor, benim kanamam var, benim kanamam var. Ne kanaması var, çocuk düşürüyor.
Aa.
hayda.
Ben
Ah.
Bitti. Al yalan.
sabahına kalktım dedim ki hadi Tuğba seninle dedim, ben şehre gidek kadın doğumuna dedim. Ne için dedi, bir tane muayene ettireyim seni dedim. Yok dedi, bende çocuk mucuk yok dedi. Niye yalan söylüyorsun Tuğba dedim.
Siz galiba şunu
Ya konu
Durun.
Tuğba'nın yalanları çok.
söyleyeyim ki bunlar anlaşma yapmış herhalde karı koca yani herhalde ki yani bu kadar beni yargıladıklarına göre.
Ha, Tuğba'nın yalanı çok.
Hep böyle yani uydurmalar yani ya bu ne biçim uydurmalar ya?
Tam sen bunları yapmıştın Tuğba ama, ama
Ne
Tuğba
sen sonra
uydurması lan, ne
biz bunu niye uydurma
ne dedin?
uydurması?
Dur
yapacak Tuğba?
Sen uyduruyorsun.
İzzet abi. Şimdi uydurma değil, bunlar olmuştu. Şimdi bir daha yalan üstüne yalan söylemeyin.
Yalan söylüyor
Yok ben
Yalanı bu kadar da alışkanlık haline getirmeyin yani.
Hülya Hanım, yalan söylüyor.
ben onu ben onun yanına gidip de ben hamileyim demediydim.
Ya adam her gün her gün kanaması olur da çocuk mu düşürür ya?
Ben buraya geldiğimde ben söylemiştim Fulya Hanım öyle söylediydim.
Dedim. Ben de dedim ki gel seninle dedim, sabahına dedim, Beyşehir'e gidek dedim.
O o zaman iddia vardı. Şimdi o öyle bir şey onun yanına gittiğimde e, yeni
Kadın doğum doktoru.
Tamam.
evlendiğimiz zaman o
Tamam siz bir film çevirmiştiniz evet yani ama sonra sen bir şey demiştin.
iddiam ben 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 doğruları geri söyledim ben.
Hayır sen dedin ya ben niye böyle bir yalan söyledin diye sormuştum sana. Sen ne demiştin hatırlıyor musun?
Evet.
Ne demiştin?
Ben demiştim ki o zaman ben Ramazan'ı kaybetmemek için böyle yalan söylemiştim demiştim ben. Onun için demiştim. Baş...
Hamileyim yalanını söylemiştin.
Evet, evet, evet.
Peki o zaman ben şey merak ettim Fulya.
Hı hı.
O zaman o dünkü kavga da yalan mıydı acaba?
Yanına Ramazan gidecek diye korku, o yüzden siz demiştiniz.
Evet.
Sence?
Ha olabilir. Dünkü oteldeki kavgada numara mıydı?
Evet, dünkü kavga da yalan abla.
ne, ne abla?
Otelde kavga etmişsiniz, odaları ayırmışsınız.
Yok abla resep, resep, resepsiyon aray arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bizim dün odam.
Bayağı bağırtı çağırtı mı oldu otelde?
Yani biz odanın içinde kavga ettik.
Yok öyle öyle değil odanın içinde ya.
Ee?
Ben aşağı indim bir ka- şey kahve içtim.
Ağız kavgası öyle şey değil.
Ağız kavgası. Hani öyle birbirimize şey atak şey yok yani.
Ha, sonra odalar ayrıldı.
Resepsiyon, resepsiyona indim. Ben dedim odamı ayırmak istiyorum.
Ay, ayrıldık sabahleyin de kahvaltıyı beraber yaptık.
Onlar birbirlerini çok seviyor. Bence kimse ayıramaz onları yani. Hiç.
Yani bizim küsmemiz yani ne barışmamız bir alan oluyor yani öyle şey olmuyor.
Her şey hikaye. Ayıramaz.
Kendiler biliyor Savaş Hocam.
Hani öyle şey değil, şiddet.
Kin yani öyle nefret yani öyle.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir düşünelim. Bir erkek ailesini bir tarafa bırakıyor, hayallerini, istikbalini bir tarafa bırakıyor. Şimdi de tamam diyor, ben diyor Tuba'dan ayrılamam, sevdiğim kadını seçiyorum diyor. Aşk için değer mi? Aşk için bu kadar ölmeli mi? Düşünelim mi reklam arasında? Hadi düşünelim. Bu konuya devam ediyoruz. Ee, Tuğba Ramazan aşkını konuşacağız. Ee, reklam arasında da yani stüdyoda da bayağı konuştuk ettik. Bana da mesaj atmışsınız. Tuğba bana kızıyorlar. Sen niye Tuğba'ya işte böyle teselli ediyorsun? Sana karşı bir şey var. Ee, farklı bir algı var seyircinin. Yani ben zaten çok böyle aşk maşk üzerine yorum yapabilen bir insan değilim.
Aşk konusunda çok <laughs> başarılı bir insan değilim. <laughs> Aşktan da çok anlayan bir insan da değilim. <laughs> Yine ağlayacağım bak. <laughs>
Hülya Hanım özür dileyerek konuşuyorum. Dün ilk başladığında bana ne konuştu biliyor musun? Sen Ramazan'a miras vermemek için de ve velayetini alıyorsun dedi. Bununla ne alakası var mirasına? Bunu konuştu mu konuşmadı mı Savaş Hocam?
Senin çok paran mı var ya bu?
Hayır hocam, benim bir elli dönüm arazim var, bir de emekli maaşım var, bir de çalışıyorum ben hocam ya.
Yani
İzzet abi, yasaklanan her şey daha tatlı gelir. Siz yasaklıyorsunuz ya, onlar daha çok aşık oluyor birbirine.
Doğru.
Hep öyledir.
Doğru.
Yasakladıkça daha çok insanlar birbirine bağlanıyor.
Oluyorsa buraya çıkmayacağı da ablam, niye çıktı o zaman buraya?
Ha ama bana bak, ama ben sana bir şey söyleyeyim Ramazan. Tuğba sen de alınma. Ama çok net söylüyorum. Babam ve annem izlediği için bu yalakalığı yapmıyorum. Şimdiden söylüyorum anneciğim ve babacığım size. Böyle bir olay benim başıma gelseydi Ramazan, senin yerinde ben olsaydım, tövbe Tanrıma anamı babamı üzmezdim. Anamı babamı seçerdim. Bak çok net söylüyorum. Hani aşktan gebersem de annemi babamı şey yapardım. Onların üzülmesine dayanamam.
Kendi bilir, bunun son şansı.
Beni bu yaşa kadar getirmişler, onlardır. Bak ne de olsa evleniyorsun, koca da bir gün gider. Evlendiğin kadın da bir gün. Neler görüyoruz zaten yani.
ama olunca bir de görelim.
Öyle mi değil mi?
Fulya, Fulya bir de olunca görelim onu.
Öyle mi değil mi? <laughs> Yani ha. Ha?
Böyle yüksekten atıyorsun ama olunca görelim bir de. <laughs> O zaman ne olacak?
Arkadaşlar bana bir şeyler oldu.
Bunun son şansı, son, son şansı, başka şansı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.